Engin Gayrimenkul hiçbir milli ve dini bayramı es geçmiyor ve şimdi 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'na biz Engin Gayrimenkul olarak tam kadro hazırız. 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı siz değerli müşterilerimizle kentlerimizde büyük bir coşkuyla kutlayıp o güne özel sürprizlerimizle size kazandıracağız.
Varan 1.
Ve 19 Mayıs'ta Didim Engin Kent Servisi Merkez Ofis 07, Anadolu Yakası 08,
Varan 2.
Akçay Engin Kent Servisi Merkez Ofis 08, Anadolu Yakası 09, Biga Engin Kent Servisi Merkez Ofis 09, Anadolu Yakası 10. Çorlu ve bölgesi içinse servis saati Merkez Ofis 10.30, Anadolu Yakası 10. Haydi sizleri de hep birlikte 19 Mayıs'ı kutlamaya, hep birlikte anmaya ve daha nice engin kentlerde buluşmaya davet ediyoruz. Sizlerle birlikte yüreklerde coşku, kalplerde heyecan, bu yolda gururla yürümeye devam. Bilgi ve rezervasyon için hemen arayın 0212 450 10 24.
Bizimkisi bir aşk hikayesi, siyah beyaz film gibi biraz. Gözyaşı, umut ve ihtiras. Bizimkisi alev gibi biraz, alev gibi. Bizimkisi bir aşk hikayesi.